Bir şeyler çek işte. Saçma sapan hareketler yapma.
Tamam tamam, elini kolunu sallama.
Bak açıyorum buradan. Gemici düğüm yapmış buraya bir de. Öncelikle açıyı ayarlamamız gerekiyor her şeyden önce.
Dur tamam, sürekli konuşuyor gibisin aşkım, bir iş yapmıyor da.
Çünkü
Evet.
hakikaten güzel çekiyor ha.
Birazdan biz de açacağız yelkenimizi. Haydi o zaman.
Çek abi. Asıl. Çekebildiğin kadar çek.
Asıl. Asıl Şamo.
Tamam tamam yeter.
Tamam gel.
Boş ver. Zorlama kendini.
Gel şimdi bu tarafa. Benim çekemediğin kısımda vinçle çekiyoruz. Evet.
Tamam dönebilirsin Neşe. Dönebilirsin.
Şu an motor yatı kapattın mı?
Hayır.
Ha, şu an kapatmadım. Biraz da yelkeni çek Aslı. Aslı gerçekten çok yoruldu bugün.
Şimdi Cenova'yı açacağız. Şimdi bu ana yelkeni açtı Şami.
Evet.
Zorlaştığı zaman bir tur daha attır ipe, halata. Bak. Ha gayret. Ha gayret.
Dur, zorlamana gerek yok.
Tamam.
Hadi iyisin Şamo. Sporunu da yaptın günlük.
Şunu böyle o şimdi şey yapmak için de şu kolu alırsan bence gerek yok ama yine de göstermiş olmak için sadece.
Çok hızlıyız.
Tramola.
Genelde bak şurada bir tabela var ya, onun önüne demirlemeyi seviyorum.
Aslı suratımın haline benim bembeyaz ya. Video çekiyorum burada ben. Tramola. Tramola.
Çok güzel bir atlayış.
İşte Arıkan kardeşler.
Hayat Barcelona. Hayat Barcelona. Bravo. Ay üstüme yüzdüm ya.
Bunların hepsini kullanacağız yalnız.
Hepsini kullanabilirsin. Hepsini kullanabilirsin.
Tamam, tahmini bu akşam yemeğinden sonra mı? İşte tatil ve oh be falan diyeceksin diye bekliyorum.
Abi daha ne olsun Aslı'cığım, dur, dur bir kendimize gel. Afyonun patlamadı.
Evet, zor kararlarından bahsediyordun. Denize girsem mi, yatsam, yatsam sonra mı girsem onun kararını veremedim. Çok zorlanıyorum şu an.
Vallahi işte ben de bira içip de mi denize girsem, denizden çıkınca mı bira içsem, yani gerçekten çok büyük bir karmaşa içindeyim.
Yoksa zormuş. Yelken hayatı çok zor.
Zor, çok hayat gerçekten çok zor yani.
Evet, bir anne baba diyen de olmayınca zorlandık. Ne yapacağımızı bilemedik şu an kendi başımıza.
Evet işte.
Bir boşlukta hissediyorsun kendini.
Boşluk, boşluk, çok boşluktan ne yapacağız bilemedim.
Keyifler yerinde mi?
Çok şükür ama biramız eksik. Çok zor yine hayatımız.
Birasız zor tabii.
It's Miller time. Ne zaman Miller time?
Birasız çok zor.
Ne yapacağımı bilemiyorum ya.
Yine biram bitince mi girsem?
Yani şunu bitirip gireyim diyorum ama ya bir türlü karar veremiyorum.
Deniz beni çağırıyor.
Yani
Keyifler yerinde mi arkadaşlar?
Çok zor bir tatil devam ediyor.
Çok zorlanıyor muyuz?
abi bu ne zorluk ya.
Uyuyamadım abi denize girmekten. Keyif yapmaktan.
Abi böyle bir yani zorluk içindeyim, inanmıyorum.
Kameralar her yerde. Ünlü olmak kolay değil.
Gerçekten harika gidiyor Şamil. Son 400 metre. Son. Son.
Duygularınızı alalım.
Yani şu an güneşle mücadele ediyorum. Gerçekten çok zor bir hayatım var.
Aynen.
Bak mesela şu an.
Oh, elim ıslandı.
Ay, ellerim ıslandı.
Ben de bu suyun içinde durmak çok yorucu.
Oh. Geliyorum kızım. Köpek balıkları derdimiz var.
Evet.
Yani göremedim köpek balıklarını.
Göremedik. Evet. Ben de jimnastik yapıyorum.
Ve
Çok zor.
hay Allah, düştüm. Hay Allah. Ay. Ay, çok zor gerçekten, hayat çok zor. Gerçekten çok zor yani. Hoyte.
<laughs> Hoyte hoyte. Arkaya azıcık daha. Bak orada siyah şey var ya.
İkinci akşamımızı Kadirga Koyu'nda geçireceğiz. İlk gecemizi Hollandalı Ahmet'te geçirdik. Bu akşam Demir'deyiz. Alarga'da kalacağız. Kaldığımız koyda Marmaris'in Kadirga Koyu.
Evet kaptan. Çok yakıştı.
Değiliz ya.
Çok yakıştı.
Zevkliyim. Evet.
Yani şurada çarpacağın en yakındaki şey 5 dakika mesafe.
Ha iyi. Çarpacağımdan değil de doğru yöne gideyim falan diye.
Çok acayip kullanıyor gerçekten. Kaptan nereye gidiyoruz?
Yüreğimizin götürdüğü.
Evet, çok güzel.
Rüzgarın ittirdiği yere.
Aynen.
İşte rüzgarı.
Evet, şimdi ne yapayım Burak?
Devam.
Düşün.
Çok fazla eylem olan bir şey değil, böyle sıkıcı bir şey aslında. Dümdüz gidiyorsun.
Yo. Güzel.
Şamo sen geçeceksin mi?
Yok.
Neden?
Ben daha önce kullandım. Yıllarımı verdim bu işe biliyorsun.
Seni de alalım Şamocan.
Hadi sen de yürü öbür tarafa yalanla. Şimdi böyle. Sonra böyle.
Şuradan şöyle soldan,
Soldan değil, iskeleden, iskeleden.
sancaktan, sancaktan, iskeleden şöyle Pinkodur'un etrafından doğru. Aslında böyle duracağız. Ne yaptın? Her şey yolunda mı?
Direksiyonu basmayalım ama.
Yok, basmıyoruz.
<laughs> Direksiyon değil, dümen.
Ay dümen.
Dümen dedi ya. Direksiyon dedi ya. Yalnız biz bu teknelerin üzerine doğru gidiyoruz.